Küçük mutfaklar için en işlevsel tasarım. Girişe konulan buzdolabı hem kötü gözükür hem de giriş çıkışları zorlaştırır. Çevresindeki alan boşa harcanıyor ve yanındaki boşluklar kir tutar. Köşe dolaplar depolamada yetersiz kalıyor ve kaos yaratıyor. Asma mutfak dolabınızın altına açık raflar ekleyerek bu sorunu çözebilirsiniz. Buzdolabını yana kaydırarak bu alanı çekmecelerle işlevsel hale getirin. Köşe dolabını kaldırarak mutfak robotlarını ve kuru gıdaları rahatça yerleştirebildiğiniz açık bir raflık ekleyin. Zemin rafı kaldırarak az kullanılan paketli gıdaları yerleştirin. Tekerlekli sepetle gıdalara rahatça ulaşın ve dolap kapağı eklemeyi unutmayın. Klasik çekmeli kapıyı sökün. Buzdolabının yanına şişeleriniz için bir vitrin dolabı yapın. Hareketli dolap kapısı kapalıyken mutfaktan gelen kokuları engeller ve açıkken ferahlık sağlar. Bu tasarımla mutfak alanınızda her köşeyi değerlendirirsiniz. Her gün paylaştığımız tasarımlarla evinizi baştan yaratmaya yardımcı oluyoruz. Daha fazlası için videolarımızı beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.